Gazze'ye yönelik ambargo İsrail tarafından sürdürülüyor. Üstelik de İsrail'in Gazze'ye yönelik ambargosu insani yardım malzemesini kapsıyor. Mesela Gazze sınırlarından içeriye 1 milyondan fazla şırınganın girişine izin vermiyor. Aşıların girişine de zaten izin vermiyor İsrail. İsrail'in yani bölgede savaşın bittiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler, UNICEF bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler'in altında Çocuklara Yardım Fonu adı altında bir fondur. UNICEF söz konusu tıbbi malzemelerin Ağustos ayından bu yana gümrükte beklediğini, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım 4 ay geçmiş gümrükte aşı malzemesi bekliyor. Orada aşılanacak çocuklar var işte kızıl hastalığına, kızamığa, çiçeğe benzeri hastalıklara karşı aşılanması gereken, çocuk felcine karşı aşılanması gereken çocukların haklarını gasp ediyor. İsrail bir insanlık suçu işleyen ülkedir. İsrail bir devlet aparatı değildir. İsrail insanlığa karşı suç işlemek üzere kurulmuş insanların oluşturduğu bir topluluktur.